Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle elimde kalanları tekrar e, bir çekeyim istedim. Hoya e, mum çiçeklerinden setler yapmıştım arkadaşlar. İki set hemen satıldı. Bir arkadaş aldı. Böyle tek setim kalmıştı. Onu tekrar göstereyim. Yine özel türler arkadaşlar. Bu birinci set pek e, talep görmedi aslında ama yani bakın şöyle kocaman. Bu da kırmızılı falan oluyor. Yaprakları harika oluyor. Çiçekleri de çok güzel. Kocaman da üstelik. Ee, yine şöyle bakın. Yani bunlar o kadar pahalıya satılan türler. Bakın şöyle yaprak normalde böyle olacak. Berigatalı. Bakın şurada beyaz yaprağı. Şurada yanındaki bu şekilde. Ee, böyle dörtlü e, set halinde beş yüz lira arkadaşlar. Yani inanın hani yüz yirmi beşe falan geliyor. Tek olarak alayım deseniz iki yüz elliden falan aşağı mümkün değil, alamazsınız. Özel türler çünkü. Bu galiba klasik olan, çok emin değilim. Bir de şu var. Bunun çiçeği de karanfil kokulu arkadaşlar. Bunun çiçeği de yine harika oluyor. Böyle kocaman, bakar mısınız kaç dallı. Yine bir dalı da şurada böyle. Hani bu da kocaman zaten. Böyle büyüdükçe de zaten fiyat çok artıyor. Bakın. Yani bu da setin içinde ve yüz yirmi beş lira gerçekten. Hani mümkün değil bu fiyatlara almanız. O yüzden isteyen arkadaşlar varsa böyle set olarak kaçırmayın derim. Birbirinden güzel türler gerçekten. Şöyle e, dikenler taçlarından da elimde olanları göstermek istiyorum. Satışta olanları. Aslında çok çok fazla arkadaşlar ama e, birçoğunun açmasını bekledim. Hala da malum sıcaklardan dolayı işte olmuyor. Tam e, kendilerini bir toparlayamadılar zavallılar. Bu kadar sıcaklarda e, yanıyorlar falan. E, şimdi şöyle şu kırmızı çiçekli arkadaşlar. Bakın kocaman da yüz elli lira. Kırmızı bunlar çok yoğun açıyor arkadaşlar. Çok çok fazla açıyorlar. O yüzden hani büyük çiçekler kadar da güzel duruyorlar. Çok koyu kırmızı e, çiçeği var bunun da. Bu yüz elli lira. Şu da aynı şekilde. Bakın çok fazla dalı var. yüz elli lira. Bu da küçük kırmızı çiçekli. Ama dediğim gibi Bir de bunlar on iki ay aralıksız açıyorlar arkadaşlar. Sadece şu sıcaklarda bir aydır falan bir toparlanamadılar. Aslında içeriye koysam yine açarlardı herhalde ama maalesef en çok güneş alan balkonumdalardı. Yer olmadığı için. Şöyle mısır patlağı var. Bir sürü dalları var bunun da. E, bu da üç yüz liradan satışta. Bakın mısır patlağı da hiç e, aralıksız açar arkadaşlar. Çiçekler bundan birazcık daha büyük oluyor ama dediğim gibi sıcaklarda bu da bu kadar açabildi zavallım. Bakın hani sıcaklara rağmen bu açıyor. Mısır patlağı da üç yüz liradan satışta arkadaşlar. Beyaz aslında, ha, onu da söyleyeyim. E, normalde bu kar beyazı arkadaşlar, mısır patlağı. Şöyle bakın yeni açanlar. Şu eski çiçekler renklenmeye başlıyor. Dökülmeden önce böyle oluyor. Ama yeni açan şöyle kar beyazı. Arkadaşlar diğerlerine geçmeden önce şöyle yavaş yavaş e, sardunyalarım açmaya başlıyor. Ona da çok seviniyorum tabii ki. Bu o kadar koyu bir mor ki e, yani şu anda daha açık çıkıyor. Çok çok güzel maşallah. Açmaya da başladı böyle. Çok güzel kızım maşallah. Şurada şöyle e, kocaman gül şeklinde yine özel tür bir kırmızı var. Sonra şunu, şu lale sardunya. Bakın yapraklara sıcaklardan olsa gerek. Yani vitamin eksikliğinden zannetmiyorum arkadaşlar. Ben çünkü yeterli vitaminlerini veriyorum. Ee, o yüzden sıcaklardan galiba bu şekilde. Lale sardunya bu da. Yeni yeni açmaya başladılar. Şu bir taraftan artık geçiyor. Böyle e, nar çiçeği renginde yine özel tür. Şu yine bir özel tür. Bu şekilde. Ee, şimdilik bu kadar. Daha şey var. E, tomurcuklu olanlar çok fazla arkadaşlar. İnşallah onları da açtıkça paylaşacağım. Şimdi şöyle devam edelim. Tayland dikenler taçlarına özel türler. Bu e, bodur pembe arkadaşlar. Şöyle bakın. Anaç çok çok fazla dalları var. dört yüz liradan satışta arkadaşlar. Çiçekliği de tekrar dökülecek. Tekrar da açar. Bodur pembe devamlı açıyor arkadaşlar. Yine devamlı açan türlerden.
Bu şekilde dört yüz lira. Ve e, bodur pembe gerçekten içlerinden çok sevdiğim e, türler arasında çiçekleri harika oluyor. Kaçırmayın bunu. Şu krem biyeli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da yine çiçekleri çok iri ve çok güzel. Bu da böyle üç yüz elli liradan satışta krem biyeli. Ee, şu, bu da bodur pembe. Bu da dört yüz lira. Bakın anaç kocaman çiçekliydi. Yakında tekrar çiçeklenir. Bir sürü dalları var. dört yüz lira. Ee, şu bakalım neymiş, yazmamışım bunu da üstüne. Yok, bu özel türlerden. Tekrar ithal türlerden. Şu alacalı arkadaşlar. Bu da dört yüz liradan satışta. Alacanın da çiçekleri çok güzel ve çok büyük oluyor. Harika çiçekleri oluyor. dört yüz lira arkadaşlar. Hepsi de çok büyük anaç e, gösterdiklerimin. E, yoğurt var. E, yoğurt da üç yüz e, ne kadardı? üç yüz liradan satışta arkadaşlar. O da çiçekliydi ama maalesef çiçeğe geçti şimdi. Şimdilik bunlar. Yani çok çok fazla millim var ama dediğim gibi bakalım kısa bir süre daha bekleyeceğim açmalarını. Sonrasında belki isimleri belli olanları satışa koyarım. Şunda dökülüyor artık çiçekleri. Ha şey var arkadaşlar, siyah inci var. Ee, o da üç yüz elli liradan satışta. Siyah inci. Yine büyük. Siyah inci de özel tür ve yaprakları da çiçekleri çok güzel oluyor. Evet, burada da bakar mısınız? İpek çiçeklerim harika. Çok güzeller maşallah. Kırmızı, e, turuncu ve sarı da var. İşte bir kısım açıyor, bir kısım geçiyor falan. Tomurcuk hala çok fazla üstünde, bu da yine devamlı açıyor. Bunlar çok güzel oldu arkadaşlar. Ha, şurada da semizotu çiçeği var. Bu satıldı arkadaşlar. Fatmacığım, e, gör istedim. Şöyle çiçekler daha büyük oluyor. Bu e, maalesef ben bunu e, gölge bir yere koydum. Şunun altına dikmiştim. Tayland millisi karton sarı. Çok büyük bir sarı bu da. Bakın minnacık açmış Allah aşkına. Daha önceki videolarımda var. O kadar büyük çiçekleri var. Ama işte sıcaklardan küçücük açmış. Bunun altına işte böyle diktim. Gölgede duruyordu arkadaşlar. O yüzden biraz e, boyuna uzadı gibi oldu. Çok fazla çiçek açamadı falan. Bu şekilde ama kocaman yani. Çok güzel maşallah. Şurada da bir tane açmış. Hmm, tam odaklamadı.
Şöyle çiçeği çok güzel bunun da. Bu şekilde Fatma'ya göndereceğim inşallah bunu da. Devamlı bu da aslında çiçek açıyordu güneşteyken ama böyle gölgede olunca çok fazla açamadı. Ben de tekrar böyle güneşe koydum. Bari göndermeden önce biraz açsın dedim. Bu şekilde arkadaşlar böyle e, begonvil var. Çiçeği geçiyor. Bunun da artık tekrar çiçek verecek. Katlı fuşya renginde, kırmızıya yakın. Bu da gidecek. Bakalım böyle. Burada da yine bir minik bir çiçek. Oraya çıkıyor arkadaşlar. Orayı boş bırakıyorum. Ee, dışarıyı seyrediyor oradan. Şöyle yine özel türlerim. Karpuz var. Biraz daha kendine gelmesini bekliyorum. Bunu köklendirmiştim. Böyle arkadaşlar. Bakalım inşallah artık yakında havalar serinleyecek. Ondan sonra açmaya başlarlar inşallah. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.